Merhaba arkadaşlar, örgü kanalıma hoş geldiniz. Ee, güzel, yapımı çok kolay bir modelin anlatımını yapmaya çalışacağım sizlere inşallah. Ee, öncesinde kanalıma abone değilseniz abone olup yorum ve beğenilerinizle beni desteklerseniz çok mutlu olurum. Ee, bunu hatırlattıktan sonra e, şimdi bugün e, yapacağım modeli üç numara şiş kullanarak anlatacağım sizlere. Himalaya'nın e, Bebe Lüks ürününü kullanıyorum arkadaşlar. Siz de artık elinizin ayarına göre şişinizi, ipinizi ona göre e, ayarlarsınız. E, model e, on ilmek ve katlarından artı iki de kenar ilmeğinden oluşuyor. Yani ben iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, iki de kenar ilmeği, yirmi iki ilmek üzerinden modeli sizlere anlatmaya çalışacağım inşallah. Daha öncesinde e, ben başladım. Bir iki sıra ördüm. Tek diş haroşamı oluşturdum. Vaktinizi almamak için. Sizler de benimle birlikte örmek istiyorsanız, hazırsanız buyurun beraber başlayalım o zaman. Evet arkadaşlar, ilk sıradan, ön sıradan başlıyoruz yapımımıza. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Şimdi burada şu iki ilmeği sağa doğru kesiyorum. Sağa doğru kestim. Bir tane doladım. Bir tane düz ördüm. Tekrar bir daha doladım. Bu iki ilmeği de sola doğru kesiyorum. Yönlerini çevirerek sola doğru kesiyorum. Yani toplamda iki, dört, beş ilmek oluştu. Kestiklerimiz ve artırdıklarımızla birlikte beş tane. İpi bana doğru aldım. beş tane haroşa örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane tersimi ördüm. İpi tekrar arkaya alıyorum. Yine şu iki ilmeği sağa doğru kesiyorum arkadaşlar. Kestim, doladım. Bir tane düz ördüm, doladım. Şu iki ilmeği sola doğru keseceğim. Yönlerini çevirerek sola doğru kesiyorum. beş tane ters örüyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Kenar ilmeğimi örerek sıramı tamamlamış oluyorum. Arka sırada bütün ilmekleri ters örüyorum arkadaşlar. Hiçbir yön değişikliği yapmadan komple baştan sona kadar bütün sırayı ters örüyorum. Modelin arka yüzündeyiz ve ikinci sıradayız. Doladığım ilmekler de dahil olmak üzere hepsini ters örüyorum.
Evet, ikinci sırayı tamamlamış oldum. Arka sırayı. Şimdi tekrar ön yüzdeyim arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. beş tane düz örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane düz ördüm. Bakın. İpi bana doğru aldım. beş tane ters örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane tersimi ördüm. İpi arkaya alıyorum. beş tane düz örüyorum. bir, iki, üç, dört ve beş tane düzümü ördüm. İpi bana doğru aldım. beş tane ters örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve kenar ilmeğimi örmüş oluyorum. Modeli kuruyoruz bu şekilde. Arka sırada bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Baştan sona kadar dördüncü sıradayız arkadaşlar. Örgümün arka yüzündeyim. Bütün ilmeklerimi baştan sona kadar ters örüyorum. Evet, bütün ilmeklerimi ters ördüm. Sıramı tamamladım. Şimdi tekrar ön yüze geçiyorum. Şimdi burada arkadaşlar şu çiçeklerle haroşaların yerlerini değiştireceğiz. Haroşaları buraya, çiçekleri buraya kaydıracağız. Yani haroşaların üstüne çiçek, çiçeklerin üstüne haroşa e, getireceğiz. Şimdi kenar ilmeğimi aldım örmeden. Burada bakın normalde düz örmem gerekirken beş tane ters örüyorum. Yerlerini değiştiriyorum. üç, dört ve beş tane ördüm. Şimdi burada haroşanın üstüne şu çiçekleri oluşturacağım. İki ilmeği beraber sağa doğru kesiyorum arkadaşlar. Teke düştü. Doluyorum. Bir tane düz örüyorum. Tekrar doluyorum. Bu iki ilmeği de sola doğru keseceğim. Yönlerini çevirerek sola doğru kestim. Şimdi bakın bunun üzerine haroşa öreceğim. bir, iki, üç, dört, beş tane haroşamı ördüm. İpimi arkaya aldım. Buraya da şu çiçeği oluşturacağım. İki ilmeği sağa doğru kesiyorum. Doladım. Bir tane düz ördüm. Doladım. Bu iki ilmeği sola doğru keseceğim. Yönlerini çeviriyorum şu şekilde ve kesiyorum. Ve kenar ilmeğimi örüyorum.
Beşinci sırayı ön yüzü tamamladık. Şimdi altıncı sırada ve arka yüzde bütün ilmekleri ters örüyorum. Doladığım ilmekler hepsi ters örüyorum. Bütün ilmekleri baştan sona kadar ters örüyorum. Arka sırada zaten arkadaşlar modelde hep örnek boyunca arka sırada ilmekler hep ters örülüyor. Hiçbir farklılık olmadan örnek başından sonuna kadar bu şekilde arka sıralar hep ters. Sadece ön sırada yapmamız gerekenleri yapıyoruz. Evet. Şimdi kenar ilmeğimi örmeden aldım. beş tane ters örüyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. beş tane tersimi ördüm. Şimdi bakın burada beş tane düzüm var. bir, iki, üç, dört ve beş tane düzümü ördüm. bir, iki, üç, dört, beş tane tersimi ördüm. beş tane düz. bir, iki, üç, dört, beş tane düzümü ördüm ve kenar ilmeğimi ördüm. Arka sırada dediğim gibi örnek başından sonuna kadar her zaman arka sıradaki bütün ilmekleri komple ters örüyoruz. Sıra başından sıra, sıra sonuna kadar arka sıralarda bütün ilmekleri ters örüyoruz. Evet, ön yüze geldim. Bakın iki kere birlikte kurmuş olduk. Model hep bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Hep bu şekilde çiçeklerin yerleri kaydırıla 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 yukarıya doğru çıkıyor. Hatta ben size ördüğüm büyük parçayı göstereyim. Daha da iyi anlayacaksınız. Kamera arkasında sizler için hazırladım. Bakın model hep bu şekilde devam ediyor. Çok basit, yapımı çok basit, çok kolay. Arkası bu şekilde böyle. Önden görüntüsü bu şekilde. Çok basit bir model ve çok da güzel görünen, çok hoş duran bir model. Sanırım iki kere anlattık. Bu bizim için yeterli olacaktır.
Şimdi bu modelden bebek battaniyesi örebilirsiniz arkadaşlar. Bebekörgüleri örebilirsiniz. Çok da güzel olur. Çok yakışır. Artık tercihinize kalmış bir şey. Umarım beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz, izlediyseniz e, yorum yapmayı, beğeni tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere inşallah. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.